Merhabalar. Olacak O Kadar programı Türkiye'de, Türkiye televizyonlarında tam yirmi bir yıl sürdü.
Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun. İşimiz muhabbet, efkarı yok bunun. Arada bir zülfiyare dokundum, tam yerine rast geldi manzara koydum. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
İnsan bu sayın seyirciler. Çevreden etkilenmemesi olanaksız. Ne görürse onu yapar. Atasözlerimizde bile belirtilmiş. Büyük döker, küçük toplar. İmam şöyle yaparsa cemaat böyle yapar. Büyüklerimize örnek alan aileler bakın ne hale geldiler.
Karıcığım, yarın şu mavi gömleğimle gri pantolonumu giyeceğim. Bir ütüleyiver hadi canım.
Aa, ütüleyemem vallahi. Bütün gün bulaşık yıka, yemek pişir, çamaşır yıka, ev işi yap. E kendi gömleğini de kendin ütüleyiver canım.
Ütülersin, ütülersin.
Ütüleyemem canım, ütüleyemem.
Ya. Çocuklar, bakın size ne söyleyeceğim.
Ne oldu baba?
Sizin bu anneniz var ya.
Ee ne olmuş?
Bu anneniz bir gün...
Söylesene baba.
Dur canım söyleyeceğim, onun dosyasını arıyorum işte. Bu anneniz diyorum bir gün...
Ah, kocacığım, sevgilim, hemen ütülüyorum. Canım elime mi yapışacak? Hem ben zaten güzel kocamı işe ütüsüz pantolon gömlekle gönderir miyim? Değil mi çocuklar? <laughs>
Aferin aferin. Giydirir misin hiç?
Baba hani matematik ödevime yardım edecekti?
Aman be evladım, iyi ki bir beş dakika oturdum şuraya. Hemen burnumdan getirirsin. Yarın yardım edeceğim söz.
Bugün.
Hayır yarın.
Bugün.
Yarın. Bakma öyle yüzüme, çarpacağım şimdi suratının ortasına bir tane. Kırk yılda bir kere baba sözü dinle be.
Ya demek öyle.
Öyle.
Öyle olsun bakalım. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz, ay Nisan, saat on dokuz yirmi yedi suları. Babam sarışın bir hanımla...
Allah'ın cezası, nereden buldun onları sen? Ee, biraz evvel ders çalışalım demiştin değil mi? Hadi gel çalışalım bakalım. Ah canım benim, ah benim güzel oğlum, aslan oğlum benim. Hadi anlat bakayım şimdi. He.
Bak şimdi.
He.
iki x y kare.
İki x. Oğlum dördün karesini alsana.
Sami hayatım, unutmadın değil mi?
He. Oo çoktan unuttum.
Hani geçen ay bana söz vermiştin, çizme almam için para verecektin ya.
Aa sen deli misin? Aklını mı kaçırdın ya? Geçen sene pırıl pırıl bir çift ayakkabı aldık. Onları bile eskitmedin daha. Bir çizmeyi nasıl alırım? Dünyanın parası. Nereden bulacağım ben o kadar parayı?
Bulursun, bulursun.
Bulamam efendim, bulamam.
Çocuklar, beni dinleyin, bakın size ne diyeceğim. Hani biz geçenlerde bir düğüne gitmiştik de babanız hastayım diye gelememişti ya.
<clears throat> Nereden buldun o suyu Allah'ın cezası? <laughs> Canım karıcığım benim, güzel hayat arkadaşım. Hakikaten o külüstür pabuçları giymene ben bile üzülüyorum. Sana bugün para vereyim, git kendine şık bir çizme al. Senin şıklığın benim gururum.
Yemek hazır. Çabuk yiyelim de masayı topladıktan sonra ders yapacağım. Dosyamı da aldım.
Bana bakın çocuklar, bu böyle olmayacak. Bu evraklar, bu dosyalar başımıza iş açacak.
Çok doğru.
Karşılıklı dosya değişimi öneriyorum.
İyi fikir. Kabul.
Tamam, evrakları değişelim, hayatı rahat yaşayalım.
Evet, herkes de kendisine ait evrakı aldığı anda imha etsin.
Tamam.
Tamam.
Al bakayım, şu geçen sene bana yaptığın terbiyesizliğin dosyası.
Al bakalım.
Taşlarımızı yedik.
Evet, evet, evet anladım.
Ev kirasıyla ne yaptığını biliyorsun.
Hadi, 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 hadi kurumuş bokların üstüne su dökme. Ha, bak, geçen hafta bana flörtünde yaptığın hadise. Evet, bu da üç ay önceki senin sabıkaların.
Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.